Hasan abi. Hasan abinin.
Evet, Hasan abinin tutmuş olduğu kaç kilo geldi abi?
Abi yaklaşık olarak 14 kilo geldi.
Evet, 14 kilo.
Eylül ayın sonundayız galiba şu anda.
Evet, maşallah var.
Yerimiz çok güzel, balığımız da çok güzel, havyarlı.
Ekim ayı.
Tebrik ederiz abi.
Dün gece geldi, evet.
Ekim ayı.
Ekim ayında, özür dilerim, Ekim ayındayız. Evet.
Evet, güzel bir salım yapalım bakalım.
Şimdi salımını yapalım.
Maşallah. Evet. 14 kilo balığımız salınacak.
Yavaş abi, oralarda batar.
Yavaş.
Geldiği yere iade.
Aynen. Sürdürülebilir avcılık için salıyoruz.
Evet.
Herkese ders olma niteliğinde. Herkese böyle bol şanslar, trofeler.
Hadi maşallah. Hadi bakalım. Güle güle.
Hadi bakalım. Üstünde bunun işareti var zaten. İşaretlemeye gerek yok. Hadi bay bay. <laughs>
Vay vay. Git.
Hadi güle güle.
Hadi güle güle.
Hadi yol.
Bravo abi. Tebrik
Bravo,
<laughs> Teşekkür
ederiz.
tebrikler abi.
ederim. Sağ olun arkadaşlar.
Görüşürüz.